Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz. Çünkü nedenini söyleyeyim ilk önce. Nedeni ben bilgisayar format attırınca dünyam silinmiş arkadaşlar. Yani dünya gitti. O yüzden dünya gitti yani. O yüzden biz de yeni bir dünyada yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü dünya gittiği için yani dünya yok olmuş. Ben de anlamadım. Şimdi yeni bir dünyada eskiden gitti tabii. Yeni bir dünyada yeni bir seriye başlıyoruz. Başlayalım. Şimdi böyle bir yerde doğmak istemezdim açıkçası ve sanırım ben dünyayı şöyle yaptım. Özelleştirdik ya. Bu ya varsayılan yapayım. Şuraya da yazalım ki Ata Ali Güvenç yaz, ne bileyim adamı yaz. İnşallah güzel bir seed çıkar. Evet arkadaşlar, dünya yükleniyor. Daha iyi. Ah. Şunları da alacağım. Her zamanki gibi zaten Minecraft serilerine genelde bu şekilde başlıyoruz. Yine ağaç keserek başlayacağım. Buralar biraz sıkıcı olabilir. O yüzden üzgünüm. Başka bir günde modlu survival'a başlayacağız. Onu da düşünüyorum arkadaşlar. <coughs> Modlu survival. Tek seed veya tek kit de olabilir. Öyle değişik şeyler. Şunları da toplayacağım. Aslında şu çöle gidip bir tane mağara bulursak güzel olur da.
Yok ya. Sonra çölden çıkamazsak görürüz o zaman kaleyi. Biraz hızlı olayım. Daha koyun bulacağız. Tavşanın eti bana yarayacak çünkü acıkmaya da başlayacağım. Koştuğumuz için. Ya niye buraya çıktım ki? Dağa çıktım ya. Domuz. Domuz. Domuzların etini de alacağım. Yani domuzların etini aslında almam, biliyoruz. Müslümanız ama acıkıyorum. Acıktığım için domuzların eti açlığımı biraz da olsa daha iyi bir şekilde gideriyor. O yüzden domuzları kesiyorum yoksa. Hı. Ya şu odunu sevmiyorum ya. Oha. Tamam. İleride inek var. İnekleri öldürüp etini alıp sonra onların derisini alıp derisinden de kıyafet yapabilirim. Çok şey oldu ama yiyeceğim yok, o yüzden çiğ yiyeceğim maalesef. Bir tane eti. Bu inekleri abi kılıç yapacağım. Bir dakika. Şu çubuğu çok sevmiyorum ya, ondan kılıç yapabilirim. Heh, gel lan. Tavukları da öldürelim. Bir dakika. Şimdi kırabilirim.
Bir dakika. Oo. Evet. GG abi. Orada çünkü köy var. Köyü görmem güzel oldu. O köyü yağmalayacağım. Çok saçma öldük ya. Dur abi, ben orayı bulacağım. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet abi. Oyun modunuz güncellendi yazıyor. Çünkü game mode alıp geldim buralara. Şimdi devam edeceğiz. Şu suya atlarsam. Ha. Of ya. Abi çok gereksiz öldük. Suya tırmanıp şuradan çıkayım, sonra nasıl çıkacağım bilemiyorum. Dur ya, oraya nasıl çıkacağım? Şu kömürleri de toplayayım. Oh. Öldük ya. Çok saçma öldük. <coughs> O demir. Bu arada Game Mode'dan hiçbir eşya almadım gerçekten. Şu demirleri... Ulan. Patla lan. Ha. Vallahi iyi ki düşmüşüm mü diyeyim, ne diyeyim anlamadım ki. Bu arada buraya da madene ineceğim ileriki bölümlerde. Ah. Tamam. Nasıl çıkacağım? Abi orada chest var. Of, güzel. Her neyse arkadaşlar. Yukarı çıkayım, durduracağım. Yukarı çıkınca tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, köye geldim. Bu arada şu suyun altında bir yerden çıktım. Gördüğünüz gibi zaten taşları görüyorsunuz. Taş kazmamı da görüyorsunuz. Ömrü iyice azaldı yani. Yine game mode falan açıp öyle çıkmadım. Neyse şimdi bir ev oluyordu ya. O ev yok sanırım.
Aynen. Neyse şunları falan yağmalarız. En azından ilk gün bir kıçımızı koyabileceğimiz bir yer oldu. Yani o şekil o taraftan.